Merhaba, ben Nur Elmas Yaman. İnönü Ortaokulu öğrencisiyim. Vav Kuşağı'nda Malazgirt Grubu üyesiyim.
Merhaba, ben Eda Nur Yıldırım. İmam Hatip Lisesi öğrencisiyim. Vav Kuşağı'nda Malazgirt grubundayım.
Merhaba, ben İkram Nur Yaman. Yunus Emre Ortaokulu'ndayım. Vav Kuşağı'nda Malazgirt grubundayım.
Anne, gene mi öyle yatıyorsun? Kalksana biraz.
Kızım yorgunum.
Yorgun musun? Sabahtan beri ne yaptın ki? Bütün gün evde yatıyorsun.
Sadece biraz dinlenmek istemiştim.
Sen hep dinleniyorsun. Bıktım senin bu halinden.
Kızım yapma, yorgunum.
Of, ne huysuz kadınsın.
Anneciğim nasılsın?
İkranur'um, sen geldin iyi oldum birden.
Bir isteğin var mı? Ne yapabiliriz senin için? Elmas çıkarken biraz sinirliydi.
Elmas, o da haklı, çok yoruluyor.
Sana bakmak görevimiz, senin için buradayız.
<coughs> Kızım bir bardak su verir misin?
Sen hiç merak etme, biz senin hep yanındayız.
İkra, ben yoruldum artık. Annemle ilgilenmek çok zor.
Biliyorum Elmas, hepimiz yoruluyoruz ama annemizin bize ihtiyacı var.
Bir dakika, geliyorum ben bir saniye. Alo. Evet, gene aynı şey. Annemle uğraşmaktan bıktım artık. Sürekli bir şeyler istiyor, şikayet ediyor. Hayır, gelemem bu akşam.
Kızım neden böyle yapıyorsun?
Bıktım artık senden, sana hizmet etmekten, senin temizliğini yapmaktan.
Sen de anne olacaksın bir gün. O zaman anlarsın beni.
Elmas biraz sessiz olur musun?
Sana ne, biraz eğlenmek istiyorum.
Annemin sağlığına biraz saygı duy.
Annemle ilgilenmek zorunda değilim, benim de hayatım var.
Annemizin bize ihtiyacı var.
Kızlar yanıma gelir misiniz? Bakın kızlar, benim artık sayılı günlerim kaldı. Hakkınızı helal edin. Ben sizden razıyım, Allah da sizden razı olsun. Sizi çok seviyorum. Anneciğim beni affeder misin? Seni çok üzdüm. Affederim.